Hepinize selam civcivim kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Size bir haber söyleyeceğim ama Seyit Gazi'de e, olabiliyor. Bazen Seyit Gazi'de gelebilir belki. Hmm, geldi şu an iki tane kalmış, birisini biz aldık. O da ne biliyor musun? Ne diyeceksiniz? Tabii ki de oyun konsolu. Oyun konsolundan oynamıyorum şu an ama ama telefondan, ama arkadaşlar telefondan hmm, telefonun üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar oyun konsolu. Sonra oradan da oynayabiliyorsunuz. Ay ne oldu ya? Bu ne ya? Neyse. Ama arkadaşlar bu Seyit Gazi'de vardı galiba. Her yerde var da. İki tane oyun konsolu kalmış maalesef. Onu da biz aldık. Ama ben okuldayken. Bunu izlemiyorum artık. Arkadaşlar benim karakterim çok güzel bu arada. Bu süre bitsin ben geleyim, tamam mı? Evet arkadaşlar süre bitti. Ben şu an bir tane kızı izliyorum. Tamam, şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Oyuncular. Artık şu süre bitsin geleyim. Evet, sıfır oldu. Ben şuraya seçiyorum. Bence burası daha iyi değil mi arkadaşlar? Buraya ne yapıyorsunuz? Buraya arkadaşlar bence şu ev daha iyi. Evet, seçildi. Şimdi inşallah ben olmam. Defne'nin da yeneceğimi sanırım. Yani şu kapı üstünden bu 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 atalım. Bakalım kim oldu. Ben dedim bakın karakterime. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi. Çünkü burada anahtar oluyor. Evet, buldum. Sarı anahtara benziyor arkadaşlar, bakın. Sarı anahtar hangisi? Hmm. Allah senin. Ne yapmazsın abicim? Belanı, belanı, belanı. Şu tuvaletin olduğu yer arkadaşlar. Tuvaletin olduğu yer. Ama bunlar şimdi açacak. Biz ne yapacağız? Bakın ben anahtarı aldım şu an. Ama ne yapacaklar arkadaşlar? Tabii ki oradaki anahtarları alıp bana bırakmayacaklar. O yüzden. Evet, bulduk. Şuraya bak. Aa, ben çok şanslıyım ya. Nasıl şanslısın diyeceksiniz arkadaşlar, çünkü çok iyi. Buradan bakın görün. Defne oynadı Poya karşınızda.
Defne, da, Defne oyunu da boya karşınızda işte. Defne oyunda da boya. Defne oyunda da boya. İyi bir insandır. Herkesi kurtarır. Defne oyunda diye bir da boya. Herkesi kurtarır. Defne oyunda da boya. Dün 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 dün. Bunu aldık işte. Defne oyun. Bakın işte çok güzel fırlattım değil mi? Kırmızı anahtar. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl attığımı? İşte Defne oyuna Lapoyo karşınızda dedim. Tabii ki de karşınızdayım. Ve kötü insanları yenerim. İyi insanları. Allah senin ne yapmazsın belanı vermezsin. Allah senin ne yapmazsın belanı vermezsin. Allah senin belanı vermesin. Bu arada özür dilerim arkadaşlar. Burada bekliyor. Ne yapayım lan içeri? Lan. Sanki tamam. Hile yaptık. Hile yaptık. Arkadaşlar az kalsınız şey oluyordum. Maalesef. Ama Defne oynadı Poyo karşınızda dedim ne oldum. Şu anahtarın ben yerini bulup geleyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben yaptım ama hepsini bu arada. Haberiniz olsun, ben yaptım. Evet, videomuz bu kadar da eminim videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.